Bütün gece gözlerimi bile kırpmadım. Aklım başımda değil sanki. Ne yapacağımı bilmiyorum Kerem.
İyi bir araştıralım o zaman. Mutlaka bir akrabası vardır.
Olabilir ama sorun o değil ki.
Ne peki sorun?
Eğer Nilüfer benim kızımsa o zaman bir şeyler yapmam gerek. Biz ayrıldığımızda Nil hamileydi. Ben ona aldır dedim ama ondan sonra bir daha arayıp sormadım ki. Şimdi böyle bir kız çocuğu var başımda. Annesi gazetede benim fotoğrafımı gösterip işte babam bu demiş. Çıldıracağım Kerem, çıldıracağım.
Çok zor bir durum. Haklısın.
Nilüfer'in yaşıtlarıyla beraber okula gidiyor olması gerek. Bir aile sıcaklığı hissediyor olması gerek. Benim tek yapabildiğim onu Firdevs'in yanına yerleştirmek. Nasıl bir insanım ki ben?
Bir akrabasını bulamazsan ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Şehrazat'a ne zaman söyleyeceksin?
Nasıl yani?
Söyleyeceksin herhalde değil mi? Böyle bir şeyi saklayamazsın.
Ben böyle bir şey Şehrazat'a nasıl söyleyebilirim Kerem? Delirdin mi sen?
Onur, mantıklı ol. Böyle bir şeyi nasıl saklayabilirsin?
Bunu şimdi söyleyemem. Daha ben hazmedemedim bu olayı. Şehrazat'a nasıl söylerim?
Ne yapacaksın peki? Ne zamana kadar saklayacaksın?
Bir çare düşüneceğim artık. Sonra düşünürüm.
Ne gibi?
Ne bileyim, alıştıra alıştıra söylerim herhalde.
Sen bilirsin. Ama ateşle oynuyorsun bence.
Belki ders yok muymuş bugün?
Yokmuş. Bütün gün veli toplantısıyla geçecek.
Aa, hadi bakalım. Babanız hayırlı haberler getirir inşallah, değil mi?
Hazır mıyız?
Hazırız baba.
Hadi o zaman gecikmeyelim.
Ahu kızım sen gitmiyor musun? Hadi kalk sen de git kocanla.
Ne işin var senin bizim veli toplantımızda?
Buket.
Buket ne biçim laf, çok ayıp.
Tamam anne, sorun değil. İstemiyorlarsa gitmem.
Gelmeyeceksin tabii ki.
Buket yeter. Doğru konuş Ahu ablanla.
Konuşmazsam ne olur?
Buket!
Okula falan gitmiyorum ben. Sen kiminle gitmek istiyorsan onunla git.
Buket! Gel buraya çabuk!
Ali Kemal dur. Ali Kemal.
Buket!
Hmm, şımarık ayol, şımarık.
Aman, bırak anne Allah aşkına.
Buket!
Buket! Buket! Aç şu kapıyı!
Git buradan.
Buket kızım aç!
Burcu sen aşağıda ayakkabılarını giy.
Rahat bırakın beni.
Buket!
Hepiniz gidin.
Şşş, üstüne düşme. Biraz kendi haline bırakmak lazım.
İyi de anne, gördün nasıl konuştuğunu.
Tamam tamam ben konuşurum Buket'le. Bir daha yapmaz. Hadi oğlum Burcu'yla bir an önce çıkın.
Öyle konuşmasına izin mi verseydim anne? Ayıp ediyor ama. Ahu ona ne yaptı ki?
Aa Ali Kemal uzattın ama ne diyorsam onu yap. Hadi al Burcu'yu doğru okula, geç kalıyorsunuz.
Nasıl iş bu anlamadım. Parmak kadar kız herkese kök söktürüyor. Ah benim elime verecekler onu. Bak nasıl yola getiriyorum.
Şş, anne yavaş, duyacaklar. Yavaş.
Hmm, kal altında sen kal. Ne diye gitmem diyorsun hemen? Evvela sen hazırlanacaksın kızım. Giyinip kuşanıp hadi gidiyoruz diyeceksin.
Onun da sırası gelecek. Merak etme.
Gani bir saniye bakar mısın?
Ne oldu? Yine bilgisayarda bir problem mi var?
Aşk olsun. Başka bir nedenle çağıramaz mıyım yani?
Ne oldu?
Bu filmi soracaktım. Sen sinemadan daha iyi anlıyorsun. Gideyim mi gitmeyeyim mi bir türlü karar veremedim.
Bakayım. Aa, festival filmi bu ya. Sormana bile gerek yok. Süperdir yani.
Sen hep gider misin festivaldeki filmlere?
Yani hem bu şehirde yaşayacaksın hem de festivali takip etmeyeceksin. Ayıp olmaz mı?
Doğru. Ya birkaç film seç de birlikte gidelim öyleyse.
Olur, gideriz.
Süpersin Gani.
Gani. Şu seramikçiden gelen teklifler nerede?
Dosya dolabına koymuştum ben onları. Getireyim mi?
Yok yok, ben alırım. Sağ ol.
Şehrazat abla.
Ah, iyi misiniz?
Şehrazat abla iyi misin?
İyiyim.
Hüner koş kolonya getir hemen. Yavaş yavaş gel. İyi misin ablacığım?
İyiyim Gani, tamam geçti.
Ben hemen bir doktor çağırayım mı?
Hayır canım. Gerek yok. Birden öyle hızlı kalkınca başım döndü. Zaten sabahtan beri ağrıyordu.
Bir ilaç falan lazımsa hemen alayım ben.
Gerek yok. Aldım zaten biraz önce.
Hiç değilse tansiyonuna falan baktırsaydık, böyle de olmaz ki.
Tamam Gani, sakin ol, geçti. Şimdi daha iyiyim.